İnanır mısınız yine Peçko'dayız.
Ha, video için mi? Utandım. Videoda mıyız?
Kafi.
Bizim seninle böyle bir videomuz daha var, hatırladın mı?
Evet, böyle dönüyoruz.
Evet.
Bugünkü günümüz kısa sürdü maalesef. İstanbul'a bekliyorum Esmoş'umu artık.
Umarım bir ay sonra.
Lütfen. Ben de gelebilirsem inşallah. Evet, şimdi bu tontişlerle buluştum. A V M'ye geldik, piyazaya. Buradan bir şeyler bakacağız. Bakalım. Sonunda Pentine'in boğazlı termal badisini buldum. Yani Samsun'da, İstanbul'da sormadığım yer kalmadı. En son bunu buldum. Çok mutluyum ya. Sonunda arkadaşlar. Bitirmiyor şu stokları, deliriyorum ya. Sana kaban mı bakıyoruz anneanne?
Hı?
Sana kaban mı bakıyoruz?
Hı hı.
Beğendin mi baktıklarımızı?
Ne bileyim, sen beğendiysen oldu.
Enise bu nasıl?
Yani anneanneme göre. Arkadaşlar bu nasıl bir bahtsızlıktır? Aradığım ürünün yok. Yani mesela eskiden sivit almak istemediğim dönemde her yerde defalarca kez sivitle karşılaşırdım. Şimdi sivit arıyorum ya. Hiçbir yerde sivit yok. Yani memnun kaldın mı bugünden?
Gülcüm memnun kalmadım, onun parasını almasın. Beni bu diyorsun. Ay bunu kaç aldın, onu da vereceğim. Vallahi benim param çok bol.
Gel. Tamam tamam.
Vereceğim size.
Enise ne yapalım şimdi?
Arkadaşlar o araları çekemedim. Anneannem bizi gülmekten öldürdü. Aa, ona ayakkabı aldık. Ben kendime sivit aldım. Kendisi ödettirmediğimiz için ona <laughs> kızıyor, yemeyeceğim diyor. Hiçbir şey istemiyorum <laughs> diyor. Bana verdirmediğini söyleyene kadar fiyatını yemeyeceğim, içmeyeceğim. Ay gül gül gerçekten şuralarım şu anda ağrıyor. Neyse şimdi lahmacun almaya geldim. Eve gideceğiz, orada yiyeceğiz. Adam e, yürüyemediği için, yani yürümekte zorluk çektiği için e, gelmedi. Beraber yiyeceğiz orada. Arkadaşlar lahmacun tanesi on beş lira olmuş. Ben, ben artık bir şey diyemiyorum yani. Gerçekten hiçbir şeyde şaşırmıyorum. Bir orduya yetecek kadar yemeğim var arkadaşlar. Gelmek ister misiniz? Bilemem. Burası da Samsun'un mükemmel güzel manzarası mı denir, yolu mu denir? Ama genel olarak mükemmel güzel olduğunu söyleyebiliriz. Gözünü açsana tam. Bu göz rengi ne anneanne, çok güzel.
Neden benim gözüm kahverengi de senin bu renk?
Ne bileyim. Ne
Haksızlık.
Hastaneye gidince mane edenler bakınca şey yapıyorlar. Senin gözlerin güzel teyze diyorlar. Ben size vereyim, sizin gözlerinizi bana verin diyor. He?
Sen de dede, Enise'yi destekleyin de.
Enise. <laughs>
Unuttunuz mu siz ana dilinizi yoksa? Ana dilini nasıl unutursun anneanne?
Unutuyoruz. Unutuyoruz, unutuyoruz.
Ne söyleyeyim şimdi?
Türk,
Ne söylesin?
Türk.
Hmm.
En iyisi bunu anlıyorum.
Seher, torunumla arama karışma de.
Nasıl diyeyim?
Seher, torunumla arama girme.
Ee, Seher yavrum, pıpha biziyene dıba. Pıpha dıpıştı.
Habjere, habjere değil. Aramıza girme. Habjere bumalalan.
Sera sıpha İstanbul tutuşet, dapxışet, Allah izin verirse, ondan sonra memur harir, eniseyle, eniseyle <laughs> nereye gidelim? <laughs>
<laughs> Amerika'ya gideceğiz anneanne.
Amerika tutuşet. Enise, eniseyle Sara Amerika hatuşet, hamduşet.
Şimdi ne dedin? Türkçe çeviri yap bize.
Hı?
Türkçe çevirisini de söyle. Ne dedim biraz önce? <laughs>
Dedin ya Enise'yle Amerika'ya.
Onu ben de anladım. Ondan önce.
Enise
Allah izin verirse falan dedin. Oralarda ne dedin?
enise sıphayla Amerika haçana hamduşet. Allah izin verirse.
Ne dedin şimdi? Enise'yle Amerika'ya gideceğiz Allah izin verirse.
Amerika'ya gidecek, beraber gezip gelecek.
Gelmeyelim anneanne, kalalım orada, olur mu?
Burada kalam okuyorum. Burada çoluk çocuğumuz var, torunlarım var.
Beni özler o da duramaz.
Seni bırakıp gidecekmiş ama dedi. <laughs>
Duramaz, sen bakma onun dediğine.
Bir dede dınıjne bara bara bulası tuşet sana. Bu dede dınkuş eder.
Ne dedi sana?
Deden kalacak orada diyor. Seninle ikimiz gidecek.
Kaç yıllık kocanı bırakıyorum ya benim için, değil mi?
Bırakacağım.
Özlemeyeceğim mi kocanı?
Tınıjını sıtuşet. Barabula Amerika haçana hamdene hayşet.
<laughs> Ne dedin şimdi?
Seninle ikimiz şeye, Amerika'ya gidip gelecek.
Amerika'ya. Yine mi onu dedin?
Hı?
De ki bir de dua et. Enise çok para kazansın de.
Nasıl diye?
Enise çok para kazansın diye dua et Çerkezce.
Helalinden.
<laughs> Anne ya.
Enise dapharat işte Allah izin verirse apa, para şardan il, il kazanını anokta il kazanlar
Anokta pardon. Şarda
şarda il kazanlar.
Senin Çerkezcen daha mı iyi dede?
bizim değişik bazı şeyler.
Evet, sen nereliydin? Ne, hangi şeye mensuptun Çerkezlerden?
Hı?
Senin şeyin neydi soyun? Çerkezlerde.
Apso.
Argun.
<laughs> Apsu mu Argun mu ne?
Vaps, apsosun da apso.
Apsoda apso.
Apsosun sen. Sen de Abazasın değil mi?
Apso da şey, şey Argun.
Ben aşu.
Annem Abazalardan dedi.
En fazla işte da.
Ben de abazayım da ben aşuğum, o aba, şey apsu.
Ha, ikiniz de Abaza ama.
O, hı, ikimiz de abazayık ama dillerimiz ayrı yani.
He.
Bazıları ayrı, bazıları bir.
Hmm.
<laughs>
Arkadaşlar biraz önce çekemedim çünkü benim telefonumu kullanıyorduk.
Allah ben kötü, ben kötü oturuyorum yavrum.
Anneannemle dedim, benim soyumdan anneannemle <laughs> dedemin annelerini, annesinin annesinin dedelerini falan baktık. <laughs> Anneannem çoğusunu hatırlamadı isimlerini. Ve bundan sonra soran olursa kendimi gösteremiyorum ama Rusyalıyım diyeceğim. Çünkü dedemin bütün soyu Rusya'dan gelmiş. Ve onlara bir söz verdim. Bak kayda alıyorum dede, iyi dinle. Kötü kötü de cevap verme, tamam mı? Bulursan götürürsün diye. İlk maaşımla bu çifti memleketlerine Sokuma, Abhazya Cumhuriyeti'nin topraklarına götüreceğim, tamam mı? Kabul ediyor musun gelmeyi?
Tamam yavrum, tamam inşallah.
Sen?
Seninle ben her yere giderim.
Evet.
Beraber Rusya'ya gidiyoruz.
İnşallah.
Tamam mı?
İnşallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi saat üç on dört falan. Ben başladığımda saat on bir buçuk falandı. Şöyle bir ev yaptım. Deli dehşet Sims <laughs> oynuyorum. Ee, dıştan böyle, içi de böyle loft olan bir daire yaptım. Bence bayağı güzel oldu. Yani uzun zamandır yaptığım en farklı dairelerden biri oldu. İşte burası yatak odası. Şuraya aslında tuvallerin şeyini alacağım ama simlerimin ilk önce resim yeteneğini geliştirmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim, tablolar, işte kitaplıklar vesaire. Ee, ah sorry.
Şöyle çevirdiğimiz zaman bu taraf böyle. Alt kata indiğimiz zaman da işte girişimiz şu şekilde. Oturma alanımız e, böyle. Şurada da bir e, küçük bir mutfak. Aslında küçük de değil, bayağı büyük yine de. Mutfağımız var. E, şurada da banyomuz var. Banyoyu daha şık kullandım diğer taraflardan nazaran diye düşünüyorum. Şurada ayna falan var. Ya deli dehşet oynuyorum. Şimdi bu araziye e, üç ev daha yapacağım. O, e, pardon, iki ev daha yapacağım. Şu kısım yıkılacak. Burası olmadı. İşte şuraya bir ev, şuraya da bir ev daha yapıp ya da şöyle yapıp burası daha çok böyle hani eğlenme alanı gibi tarz bir yer yapacağım. Ama burası çok kötü gözüküyor şu an. Hiç güzel bir dizaynı yok. Ee, şunun yıkımı olacak. İşte havuz falan kalkacak bura. İki tane daha evi yaptıktan sonra daha ondan sonra eğlence alanları falan bayağı büyük bir arazi aldım. Simlerimde burada yaklaşık bir altı kişimiz var diyebilirim. Bakalım artık yapınca size göstereceğim. Arkadaşlar <laughs> çok garip bir şey oldu. Dün gece birden canım noodle çekti ama indomie falan değil, kesinlikle noodle. Biz Ürdün'deyken sadece noodle vardı Carrefour'da ve noodle yiyorduk ve aşırı güzeldi tadı. Buraya geldikten sonra noodle Migros haricinde hiçbir yerde bulamadığım için Indomie falan yiyordum. Indomie aşırı midem bulandı ve üç dört yıldır bu e, hazır makarnalar, ramen mi denir artık, bunlardan yemiyordum. Dün biraz o kadar canım çekti, o kadar canım çekti ki ya Migros'un minimum fiyatı yetmiş beş lira olmasaydı sipariş <laughs> verecektim. Şimdi almaya geldim. Aldım ve onu yiyeceğim. Çok mutluyum.
Daha kurulmadı. Gelin damat girişimiz buradan oluyor.
<laughs> Doğru tahmin.
Ee, şey konusunda sağlı solu gelin yollarımız oluyor burada. E, pistimiz ve görsel aydınlatmalarımız var. Buranın kendi aydınlatması da var. Bunlar tamamen görsel aydınlatma. Ben birazdan videosunu göstereceğim. Çiçeklerle süsle kış sezonu olduğu için kaldırıp tamamen.
Şıkmış bence.
Gelin damat yolu oluyor. Sağlı sollu makasını alıyoruz. Resim köşesi karşısı oluyor. Misafirlerin
Burası daha mı büyük?
Aslında aynı.
Gelini.
Evet.
<laughs> Gelin beğendin mi mekanı? Ben çok beğendim.
Evet, ben de çok beğendim.
Gözümü açamıyorum ya, yaz gibi hava.
Böyle böyle ta- tarihi ileri ala ala yakın tarih al.
Doğum günümde evlenseydim. <laughs> Keşke.
on beş Temmuz kapalıymış.
Arkadaşlar yaz erken girdik de bizim haberimiz yok. Şu an Temmuz falan değil yani. Bu hava ne? Bu hava ne? Düğününde de böyle güzel güneşli bir gün inşallah.
Amin.
Neyse şimdi artık
Evleniyorum. <laughs> Çatlayın dostlarım lütfen.
kıyafet bakma zamanı. Ne giyeceğim ben ya? Of.
Gelinlik bakma zamanı.
Bizde kalacak bu kız. Bu kız bizde kalacak. Evet.